Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Nelerle meşgulsünüz, neler yaparsınız? Bütün takipçilerime buradan selamlar olsun. Anlatmayın işte ne?
Ne oluyorsunuz arkadaşlar? Vallahi ben de osandım da bahçede çalıştım, buraya geldim, oturayım dedim. Biber toplayacaktım. Yarın 2 gün sonra soğuk alır. Kızarmışlarını, gollerini topladı gitti dünya bizim Hacer'de. İçinde ben toplayayım dedim. Bugün de kirsizim, canım istemedi. Ondan sonra onda Hacer de şeye gitti, Ankara'ya gitti, Şahin'imin yanına gittiler. Özlem, Ramazan Korekenim, Küçük oğlu, Hacer'im. Ondan sonra çocuğu koresi gelmiş de çocuğu götürdü gitti Hacer Şahin'e. Onlar da Ankara'dalar ince. Ondan sonra Hacer'imi de ondan sonra kuresi geldi Şahin'e bir baksın bir gelsin bir. Ne bileyim işte biz de yalan dünyada yaşıyor işte, ne uğraşacağız arkadaşlar. Havalar soğudu. Azıcık zepse var hayatta, onları toplamasak soğuk alır. Domates olmadı ya, biberimizin zararı yok, biberimiz iyi oldu da. Domatesimiz olmadı. Onda o için değerleri de gayrı ondan sonra tolluk topluk salatamıza, pilavımıza, turşumuza gitti de. Gayrı işte bahçede bir şey koymayacağım, gayrı havalar soğudu. Siz ne işlerle görüyorsunuz, ne iş meşgulsünüz arkadaşlar? Gayrı millet ekmek gidiyor, kış ekmeği gidiyor. Ben satın alacağım da. Aksaray'dan Özlem alıp gelecek 3-4 milyarlık, o da bana yeter, zaten kimse yok. İki kişiye ondan sonra o da bana yeter arkadaşlar, alayım. İnciye derece kaldı kaldık gittik, mayalı ne miydi yok. Yarın da mayalı edeceğim ondan sonra. Omar da evleri boyayacak dışarıyı, içeriği. Ondan sonra bayağı evin yüzü kirlendi. Boyaları sokuldu, kalktı. İpiden belli boyanacaktı. O da orada çalışacak. Biz de işte evin işleriyle, güçleriyle meşgul oluyor arkadaşlar. Ne uğrayacağım. Bu ondan sonra işte Şahin'ime gitti akşamdan. Arabayı buldular. Gelsinler gelsinler Şahin'imin evi görsün Hacer. Fidiri de aldı yanına. <laughs> Gittiler oraya. <laughs> Aman bir Şahin'ime bir baksın gelsin Hacer'im, Şahin'im diye öldü arkadaşlar. Sütünü neye kuruttu, damardan sütü neye kesildi. Ondan sonra şimdi çocuk mama içiyor. Aman Şahin'ime bir gitsin gelsin.
Şahin'imin adı da ağzımın tadı. Ne öreceğin arkadaşlar işte evlattan geçilmez. İyi ki bizlerin canları varmış arkadaşlar. Kaç tane askerlik yaptılar geldiler çoluğum çocuğum. Vallahi bak. Vallahi kaç tane Ömer oğlum yaptı, Mustafa oğlum yaptı, Yunus oğlum yaptı, öteki Mustafa'm yaptı, öteki Mustafa'm yaptı. 1,5 sene ben asker yolu bekledim, günü günü ekledim. Asker yolu bekledim. Ondan sonra iyi ki bizim canlarımız varmış vallahi bak. 10 tane çocuğum askerlik yaptı geldi. Allah cümleyle can sağlığı versin. Ondan sonra sağ selamet yaptılar geldiler. İnşallah Şahin'im de yapar gelir arkadaşlar. Allah kimselerin burnunu kanatmasın, ayağına taş değdirmesin, başına iş getirmesin. Şahin'im de yapsın gelsin. Ne öreceğim? Da bu oraya gittiler. Belediyenin arabasını buldular da. Ondan sonra başkanımız verir. Allah başkanımız dünya durdukça dursun. Ölene kadar da ardındayık. Başkanımız süper. Haydi arkadaşlar size iyi günler, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bunlar ilkeklenmiş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çay koydum. Çay içeceğim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Annem de Junior bulgur, pakla, mercimek falan diye varmış. Evet arkadaşlar. Bugün de kahvaltı yapıyorum arkadaşlar. Buyurun gelin hep beraber yapalım. Gördüğünüz gibi.